Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Like atıp abone olmayı da unutmayınız. 13. arenadayım. Şimdi bir iki maç atalım bari. Çok zor olacak. Abi sesi kısalım. Dart Goblin'le başlayalım diyecektim. Adam fıçı attı. Tomruğu yapıştıralım. Dart Goblin'le şimdi başlayabiliriz. Mega Şövalyemizle. Cadıyla dardımızı engelledi. Kafasına Mega Şövalye atabilirim. Ama çok iksir yiyecek. Güzel, hepsini öldürdü orada. <clears throat> Bomba kulesi. Hangisini savunacak? Mega Şövalye gitti zaten. Tamam, bizim çete burada bayağı iş yapacaktır. Bayağı da vurduk. Hiçbir şey göndermeyeceğim bir Pekka'ya. Ama önüne bir şey gönderirse tomruk atarım. Göndermedi. Tomruğu sallamayalım. Belki adam da çeteye veya fıçı atabilir. Evet, fıçı attı. <clears throat> Prenses savunması gerek diyecektim. Prenses savundu. Meta'ya göre oynamıyorum. Kendi desteme göre oynuyorum bu arada. Şimdi cadıyı göndereyim. <clears throat> Güzel. Balık öldü. O da cadı gönderdi. Cadıyı Mega Şövalye ile öldürebilirim. İksir biriksin. Hem cadıya vurduk hem kuleye vurduk galiba arkada. Arkaya doğru atacağım. Tamam, yana doğru ya da gitti. İksir de iyi. Fıçı için saklayalım tomruğu. Bir Pekka göndermeden. Hayır, bir Pekka hepsini yedi. Şu an bizim elektrobulcu yer. Evet arkadaşlar, şimdi tomruğumuzu yapıştıralım. Şimdi cadı atalım. Şöyle Mega Şövalye. Mega Şövalyemizi attık. Evet arkadaşlar. Yandan da baskı, yandan da baskı.
Adam şey yaptı, iskelet ordusu. Valkyrie'yi uzaklaşalım en azından. Yoksa Valkyrie'den bayağı hasar yeriz. Hayır, hayır. Mini Pekka çok vuracak. Mini Pekka çok vuracak. Ya kule bizi alabilir. Bayağı kötü oldu. Bunu nasıl telafi edebiliriz? Şöyle arkadan prense çıkacağım. O da cadı gönderdi. Cadı için güzel bir... Ya da direkt şunu yollayacağım. Çünkü zaten şeydeyiz. <clears throat> Tamam, Mini Pekka'yı engelledi o. Güzel. Hem yavaşlatır. Yok ya, biz buradan çeviremeyiz. Olmaz. Yok olmaz. Gitti. Ah be. Tabii ki de kaybettik diye üzülmeyelim. Tabii ki de klanımıza katılabilirsiniz. Yakında klan değiştirebilirim, oraya da gelebilirsiniz. Ama siz bilirsiniz yani. Neyse biz maçımıza geçelim. Adam başlamıyorsa tomruk atalım. İlla başlayacak. Başladı. Mega şövalye. Biz de buradan vuramazsak en azından Dart Goblin buradan hasar verebilir. Güzel. Dart Goblin'imiz buradan hasar verdi. Ama biz bunları nasıl engelleyeceğiz? Şu an bayağı kötü. Oo, bu maçta gidebilir arkadaşlar. Bayağı artık edeceğiz. Ya da çevirebiliriz de. Şu büyücüler vurdu ama bir şey olmaz. Belki çeviririz maçı. Zaten 0 kupa falan gidecek. İksiri biriktirelim. İlk önce köstebekle çıkalım. Sonra ters atak olarak prens göndereceğim. Güzel. Hasar bayağı vurduk, hatta eşitledik canları. Hatta adamı geçtik. <clears throat> O Valkür keşke orada ölseydi, Mini Pekka'yı erittik.
Şu Valkür şurada ölsün. Güzel. Hala iyi durumdayız. Ben tomruk sallayacağım. Şurada çete çok güzel. Oo, bayağı ilerlemişiz. Güzel. Bayağı iyi ilerledik. Arkadaşlar elektro büyücüye çıkalım. Ah, kuleye vurdu. Hayır. Kuleye vurmamalı. Bir tane bile hasar yemememiz lazım. Güzel. Mega şövalye elimizde. İkisini biriktirdik. Oo, güzel. Bunların hepsinin kafasına atacağım bu mega şövalyeyi. Daha da güzel hatta. Bayağı iyi. Direkt bir sürü iksir falan yiyeceğiz. Aa, büyücü attı. Çok kötü oldu büyücü. Tamam. Yandan bu hayır çeteyi şey yaptı. Elektro büyücüyle gitmeye çalışalım. Köstebek. Köstebek yetişti. Çok güzel. Köstebek yetişti. Güzel. Prens. Tomruk. Hayır. Arkadaşlar internet gider gibi oldu. Tamam. Güzel. Prens çok güzel oldu. Çok güzel. Şimdi cadı sallayalım. Köstebek. Ya köstebek. Ha. Arkadaşlar internet gidip gelip geliyor. Baya sıkıntı. Baya sıkıntı. Güzel, kuleye bayağı vuruyoruz. Kuleye bayağı vuruyoruz. Arkadaşlar maçı aldık. Güzel. Bak şu internet bayağı sıkıntı. İnternet bayağı bayağı gidip geliyor. Neredeyse şey bizi alacaktı. Koç binici. İnternet gel artık, gel gel. Tamam. Şurada kartlar var. Serserileri alacağım çünkü elimde fişekçi var. Serseriler yok, kart. Kart mı kart ne? Evet, kutu açacağız. İçinden ne şans çıkacak acaba? Like atarsanız bunun şansı belki artar da efsanevi çıkar. Bir like atın. Ya arkadaşlar neden like atmıyorsunuz? Gördünüz mü? Like atmayınca böyle oluyor işte. Burada buz büyücüsü, aslında bizde buz büyücüsü yok. Buz büyücüsü alabilirim. Beleş efsanevi geldi bize. Efsanevi yoktu. İyi. 15.000 altına. Nereye geldi bakalım? Burada güzel bir tane buz büyücüsü var artık elimizde.
Bence iyi bir karakter. Yüksek kupalarda falan metalar kullanılabiliyor galiba bu. Vallahi varsa destesi kullanabilirim. Bir maç daha atalım. İnşallah yeneriz de serserileri alırız. Çeteyi artık mor rütbe falan yaptık. Bayağı iyi. Aa, adam pek oynuyor ya. Bize anti. Bayağı anti. Çeteyle saldıracağım. Çeteyi engelleyecek. Şimdi ne yapacağız? Tomruğu varmış. Hayır ya. Tomruğu varsa ben ne yapayım? Adam burada ikisini boşa harcadı. O yüzden köstebek saldıralım. En azından. O prenses alınması lazım. O kuleye vurur. Vurdu, çok güzel. Mecburen bunu da yollayalım. En azından hiç hasar yemek istemiyorum ve prensi boşa gitti. Ha, prensesi boşa gitti. Yanlış söyledim. Ama neyse, canlarımız eşit adamla. Aynı yönden hatta. Güzel. Paçayı kurtardık. Çeteye çıkmayacağım. Pekka atarsa diye. Arkadan cadıyla çıkalım. Adam da cadı attı. Bekleseydik keşke, belki kafasına mega şövalye atardık ama bu sefer Pekka ile gelirdi. Yani şöyle büyücü, elektro büyücü iyi gider. Bu boşa iksir harcadı şu an. Cadı ölsün burada. Bayağı iyi. Şöyle Dart Goblin atmamıza gerek yok zaten. Belli. Güzel. Çok güzel. Mini Pekka onu engelleyemez. Güzel. Bayağı fazladan vurduk. Adam kulesi gitti. O prenses ölüyor zaten. Tamam, öldü. Defans yapalım. Tamam. Tomruğu da boşa harcadı. Adam oyun saldı galiba. Sadece beklesek ne olabilir ki? Şöyle Dark Golem'le şuradan bir defansından vuralım. Tomruğu yapıştır. Güzel. Bir de oklar harcadı. Ya verebildiğimiz en iyi hasarı verelim en azından. Bir kule giderse diğer kule hayatta kalırsa daha iyi yani.
Ya şu kötü oldu. Elimizde tomruk yok. Biraz hasar yiyeceğiz. Elimizde tomruk yok. Biraz hasar yedik. Olsun. Neyse tamam, savunduk ya. İlla yendik bu maçı. Garanti. PK'da bir şey yapamaz artık. Üstüne bir elektro büyücü. Elektro büyücü tek yedi. Neyse bir sıfır canıyla gelmeye çalışıyor PK bize doğru. Neyse adam da iyi oynadı. Çok iyi. Evet. Evet, artık serserileri açabiliriz. Serserileri açıyoruz. Serseriler geldi. Tabii ki de ne yapıyoruz? Hepsini yükselteceğim tabii ki de. Her karakteri basıyorum. Ben olsam sizin yerinizde ben de basarım. Belki bunlar da meta'ya çıkar. Ama sanmıyorum. Ama iyi karakterler. Evet. Sonraki için sandık varmış. Ama iki maç lazım galiba. Evet, iki maç. Oynayalım. Tomruğu yapıştır. Tamam, güzel vuramadılar. Ben ne yaptım, ben yanlışlıkla şey yaptım yani, Mega Şövalye yaptım. Neyse, Mega Şövalye belki hatta çıkar. Oha, 13 seviye cadı ne? Ben 13 seviye cadıyı nasıl öldüreceğim? Abi o dart ölmese ya, öldü. Dayanmadı. Demek ki bu kadar yaşayacakmış kendisi. Ah be. Aa, bir de serseriler kullanıyormuş adam. Elektro büyücü yapıştırabilir miyim? Ya kule gitti ya, ben buradan şey yapamam. Daha neyse, yandan hasar yedik de belki atağa çıkarız. Ama adam bir tane çizik bile almamış. Sağlık olsun. Adamın kartları çok yüksek. Benim 10 seviye cadım var. Adamın 13 seviye cadısı falan var. 10 seviye serserilerle saldırıyor. Ne yapabilirim ki adamı? Adam da bekliyor yani. Belki Dart Goblin'i yedirtebiliriz. Dart Goblin güzel hasar verecek. Bir de Dart Goblin... Aa, kule odaklanmadı Dart Goblin'e. Bayağı iyi.
Of, çok zor ya. Ay bir de şeyi ittirmeye çalışıyor cadıyı. Tamam. Adam bize dalga geçiyor galiba şu anda. Felaket kulesine ne atıyor bu ya? Bize bildiğiniz dalga geçiyor ya. Güzel. Serseriler kaç iksirdi ki? Bilmiyorum bile. Kaç iksir yedik acaba? Galiba 5 iksirdi. Şuradan köstebek. Köstebekle ilgileniyorken Dart Goblin. Oo, köstebek de çok iyi vuracak. Dart Goblin de çok iyi vuracak. Bayağı iyi. Onlar bana vurmasın. Onlar bana vurmasın. Bayağı bayağı iyi ilerledik. Şimdi bir kart atacak. Onu nasıl savunacağız bilmiyorum. Ay çok kötü oldu. Adam bizim kuleye bayağı hasar verecek. Ya şu serseriler ne Allah aşkına ya. Serserilerden çektiğime bak. Şu cadı ölsün. Lütfen. Tekrar cadı. Ya bak. Adam sinirimi bozuyorsun artık. Ya nasıl bir şey bu ya? 13 seviye cadı var adamda. Hile bu bildiğiniz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.